Mehmet Tezkan, yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki, Halk T V nokta com nokta tr. Cumhurbaşkanı bile şikayetçi. Cumhurbaşkanı neden şikayetçi diyeceksiniz? Hayat pahalılığından, enflasyondan, geçinemiyoruz demiş. Bu parayla devleti idare edemiyorum demiş. Para suyunu çekti demiş. Kasa tam takır kuru bakır demiş. Beş kuruşa muhtacız demiş ve meclisten ek bütçe istemiş. Cumhurbaşkanı meclise diyor ki sekiz yüz seksen milyar dört yüz yetmiş dört milyon yedi yüz yetmiş beş bin lira daha ver. Meclis dediğin zaten yürütmenin arka bahçesi. Hayır deme ihtimali yok. Çünkü talep edenle talebi yerine getirme direktifi veren aynı kişi. Tam tiyatro. Erdoğan yürütme şapkasını takarak ek bütçe istiyor, sonra A K P Genel Başkanı şapkasını giyerek meclis grubuna bunu onaylayın direktifi veriyor. Sonra da çıkıp kuvvetler ayrılığı var nutku atıyor. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Erdoğan ek bütçe isterken aynı zamanda kendi maaşına da yüzde kırk zam istemiş. Bütçe okuma konusunda uzman değilim ama iddialar bu yönde. Cumhurbaşkanı maaşına yüzde kırk zam istediğine göre ayın sonunu getiremeyen memurun da, her ay biraz daha yoksullaşan emeklinin de, fakirlik sınırının altında geliri olan asgari ücretlinin de, orta sınıfken yoksulluk sınırının dibine gelenlerin de, seksen iki milyon artı sekiz milyon sığınmacının da geçinemiyoruz diye ek bütçe, ek zam isteme hakkı yok mu? Cumhurbaşkanının olduğuna göre onların da olmalı. Onun da T C numarası var, bizlerin de. O da T C vatandaşı, bizler de. Ama onlar zam isterse polis tepelerine biniyor, cop kafalarında patlıyor. Erdoğansa meclise bir sayfalık yazı göndererek ne isterse alıyor. Düzen bu. Cumhurbaşkanının mali sıkıntıya girmesinin nedeni fiyat artışıymış. Yani Cumhurbaşkanı da hayat pahalılığından şikayetçi. Peki hayat pahalılığını yaratan kim? Yüksek enflasyonu körükleyen, devletin bütçesini altı ayda sıfırlayan kim? Dini kalkan yaparak gece gördüğü rüyayı faiz sebep enflasyon sonuçtur fantazisini sabah uygulamaya kalkan kim? Merkez Bankası'nı kendine bağlayarak direktif veren kim? Türkiye her geçen gün batağın batağına sürüklendikçe kararında ısrar eden kim? Faizi daha da indireceğim diye doları yükselten kim? Türk lirasının değerini yerlere düşüren, dünyanın en zayıf parası haline getiren kim? Kur yükselince benzinden doğalgaza, elektrikten tüm ürünlere zam üzerine zam yapan kim? Recep Tayyip Erdoğan. Bunları yaptıktan sonra fiyat artışından şikayet edip bütçesine ve maaşına zam isteyen kim? Recep Tayyip Erdoğan. Trajikomik ötesi değil mi? Benden bu kadar. Söz iktidarın. İktidara tam destek veren yazarların. Varsa cevapları iki satır kalem oynatırlar mı? Biliyorum çok zor. Ah, iki satır yazabilseler. Mehmet Tezkan.